Bilgisayar dünyası çok büyük bir değişimden geçiyor. Ya da bir başka ifadeyle daha önce görmediğimiz seviyede bir devrim yaşanıyor. Her şey 4 sene önce başladı. Apple bundan böyle Intel ile çalışmayacağını aynı iPhone ve iPad'lerde olduğu gibi Mac'te de. Yani MacBook'tan iMac'e tüm bilgisayar modellerinde kendi işlemcisini kullanacağını açıkladı. Apple Silikon adı verilen dönüşüm çerçevesinde önce M1, ardından da M2 ve M3 serisi işlemciler çıktı. Yeni MacBook modelleri kimsenin beklemediği performansı muazzam bir pil ömrüyle sundu. Fansız çalışan ve kolay taşınan sistemler ortaya çıktı. Zaten devrim de böyle başladı. Haklısınız. Apple'ın diğerlerinde olmayan bir avantajı var. İşletim sisteminden uygulama marketine, işlemciden bilgisayara kadar her şeyi kendisi yapıyor. Dolayısıyla tüm kontrol elinde tutuyor. Ya da bir başka ifadeyle daha iyi optimizasyon, daha uyumlu entegrasyon sağlıyor. PC tarafı ise karışık. Çok sayıda işlemci, çok sayıda ekran kartı ve Microsoft'un tuhaf Windows tutumu var. Yani en azından bir noktaya kadar akılları Android'e getiriyor. Şundan dolayı böyle söylemek istiyorum. Çok sesi bölünmüş bir atmosfer var PC dünyasında. Ortak strateji geliştirmek öyle pek de kolay sayılmaz. Ancak, ancak durun bir dakika. Değişim fişeği ateşlendi bir kere. Bundan böyle eskiye dönüş yok. Apple'a başarı kazandıran formül bu değişim çerçevesinde şimdi Windows dünyasına geliyor. Hepsini anlatacağım. Ancak öncesinde bu videonun sponsor olan Etiyopya'nın harika bir haberi var. Onu paylaşmak istiyorum. Bu sene 7. yılını kutlayan İtopya 7. doğum günü şerefinde bilgisayardan, laptoplara, monitörden, donanım ve ekipmanlara kadar pek çok kategoride onlarca ürün grubunda harika fırsatlar sunuyor. İtopya.com'a girip göz atmanıza fayda var. Zira kim bilir belki de seçim öncesindeki son büyük fırsat olur. Dolayısıyla satın alma planınız varsa mutlaka göz atın derim. Unutmayın 7 Mart'ta başlayan süper doğum günü fırsatları 31 Mart'a kadar sürecek. Yani bir gün sonrası bir Nisan şakasına dönmesin. Dolayısıyla İtopya.com'a girip bir bakın derim. Neyse kaldığınız yerden devam edelim. Apple'ın işlemcileri büyük bir başarıya imza attı. Aslında tesadüf sayılmaz. Zira iPhone ve iPad'e başarı kazandıran losyon, Mac'ler için yeniden ölçeklendirildi. En yüksek performans için daha güçlü, kaslı ve macOS hale getirildi. Başlıkları ayırdığım zaman şunları söyleyebilirim. Başarının sebepleri olarak tabii ki. 1- Yenisi ARM mimarisinin muazzam sonuçlar vermesi. 2- Aynı akıllı telefonlarda olduğu gibi işlemci içerisinde özel motorların kullanılması. 3- Üretim teknolojisi optimizasyon uzmanlığının düşük güç tüketimi. Ya da bir başka ifadeyle performans bölü watt dengesini bambaşka bir noktaya taşıması. Apple'ın ARM tabanlı işlemci uzmanlığı aşikar. Zaten çok iyi işlemciler yapıyordu. Bunu bilgisayar klasmanına çıkardılar. Bunu yaparken de başta unified memory architecture yani ortak bellek mimarisi olmak üzere önemli yenilikler getirdiler. Aslında UM adı verilen bu yöntem, bu yaklaşım uzun süredir AMD tarafında kullanılıyordu. Ancak daha çok oyun konsollarında çıkıyordu karşımıza. Apple bunu bilgisayar dünyasında etkin olarak kullanmaya başladı. Fark attığı noktalardan biri de bu oldu. İşlemci içerisinde özel motorların kullanılması ise Windows taban sistemlerde gördüğümüz bir detay değildi. Intel ya da AMD taban sistemlerde işlerin büyük bir kısmını CPU çekirdekleri. Uyumlu koşullarda ise grafik birimi yapardı. Ancak Apple aynı akıllı telefonlarda olduğu gibi bunun ötesine geçti. geçerek işlemci içerisindeki yapay zeka motorunun, sinyal işleme motorunu ve video kodeklerini hızlandıran motor gibi sabit fonksiyonlu özel amaç motorlarını kullandı. Kullanmaya başlayarak büyük bir fark oluşturdu. Şöyle ki bu yöntem yardımıyla örneğin yapay zeka motoru derin öğrenme işlemlerini hem daha hızlı yapıyor hem de iş yükünü üstlendiği için standart işlem çekirdeklerim başka bir işlemde kullanılabiliyor veya standart işlem çekirdeklerine kıyasla daha az enerji tüketerek yüksek performans elde edildiği için verimlilik artırılabiliyordu. Bu gerçekten güzel. Düşünsenize standart işlemcilerde yani PC tabanlı işlemcilerde Intel ve AMD tabanlı çözümlerde örneğin tüm yükü CPU çekirdekleri üstleniyor. Dolayısıyla daha çok ısınma, daha fazla enerji tüketim ve özel amaçlı motorlara kıyasla bazen daha düşük ya da rekabetçi olmayan performans ortaya çıkabiliyordu. Ya da durun bir dakika buna farklı bir yorumda kazandırabiliriz aslında. Şöyle ki işlem çekirdeklerinin kas gücü söz konusu olduğu zaman aslında Intel ve AMD taban işlemcilerin işlem çekirdeklerinin kas gücü Apple'ın M serisinden daha yüksek çıkıyor karşımıza. Ancak dediğim gibi Apple'ın M serisi işlemcilerde platforma entegre olarak gelen özel amaçlı sabit fonksiyonlu motorlar olduğu için o motor kendisini hızlandırabileceği uygulamalarda devreye girip hem daha yüksek performans hem de daha iyi verimlilik sağlayabiliyor. Yani heterojen bir yapı var aslında. Dolayısıyla eğer yazılım da buna uygun hale getirip optimize edebilir. Ahenkli bir ambiyans oluşturabilirseniz, sabit amaçlı bir motorla kas gücünüz daha düşük olsa bile daha yüksek sonuçlar, verimler elde edebilirsiniz. Aslında Apple PC dünyasında biraz da bunu göstermiş oldu. Üretim teknolojisi ve optimizasyon kısmı ise yine mobilden gelen bir avantaj. Apple'ın MacBook işlemcileri bugün dünyanın en iyi, en gelişmiş üretim sürecini kullanıyor. Dolayısıyla hem ARM mimarisinin verimlilik avantajı hem de çip seviyesinde modern teknolojinin kullanılması üzerine gelen uyumlu yazılımla birlikte ortaya muazzam bir sonuç çıkardı. Intel ve AMD buna nasıl yanıt verecek bunu merakla bekliyoruz. Ancak biz bunları düşünürken asıl hamle yine telefon dünyasından. Ya da telefon dünyasından tanıdığımız Qualcomm'dan geldi. Ve Apple'a onun anlayacağı dilden bir yanıt verdi. Evet yanlış duymadınız. Apple'a bizzat onun silahıyla karşılaştık verdi. Şöyle ki Apple'ın işlemcilerini tasarlayan beyin takımı bir süre önce Apple'dan ayrılıp Nuvi adını verdiği bir şirket kurmuştu. Bu şirket bir çift tasarım şirketiydi. Yani yeni nesil işlemciler geliştirmek üzere yola çıkan bir girişimdi aslında. Amaçları piyasadaki en güçlü ama aynı zamanda en verimli işlemci tasarımını yapmak ve bunu kurumsal tarafta. Daha çok sunucularda kullanmaktı. Ancak ancak bu uğurda Apple'da davalık olmayı göze alan Qualcomm Nuvia'yı satın aldı. Ve geliştirdiği yeni nesil işlemci tasarımını telefondan bilgisayara mümkün olan her yerde. Evet telefondan bilgisayara kadar her yerde kullanacağını açıkladı. Yani kısacası Apple'ı başarıya ulaştıran çiplerin tasarımcısı olan çatı ekip artık Qualcomm'da çalışıyor ve onlar için işlemci tasarlıyor. Sevgili dostlar durun bir dakika haklısınız. Hakkınızı da helal edin. Biraz uzun oldu giriş kısmı ama arka planı anlamadan bundan sonrasını yorumlamak pek de kolay olmazdı. Şimdi yavaş yavaş asıl konumuza doğru gelelim isterseniz. Qualcomm'un birkaç ay içerisinde piyasaya çıkacak olan Snapdragon X Elite isimli yeni nesil işlemci ailesi. Ya da şöyle söyleyelim yeni nesil bilgisayar olarak işlemci ailesi Apple'dan gelen ekibin tasarladığı ilk bilgisayar işlemcisi. Aslında geçen sene çıkması bekleniyordu. Ancak çeşitli sebeplerle bu durum ertelendi ve bu yılın ortalarına kaldı. Kanaatimce Microsoft'u beklemek zorunda kaldılar. Zira Windows işletim sistemi ARM tabanlı işlemci üzerinde en yüksek performansı vermesi gerekiyor. Verebilmesi için de Microsoft'un ciddi bir geliştirme yapması. Sadece yapması da değil. Bu uğurda bu hedef çerçevesinde uygulama geliştirme araçlarını sunması gerekiyordu. Biraz gecikme oldu ancak artık eli kulağında. Yani muhtemelen Haziran ayı ve sonrasında Snapdragon X Elite işlemcili sıra dışı laptop modelleri göreceğiz. Yani örneğin fansız çalışan 20 saat üzerinde pil ömrü sunan laptoplar gelecek. Üstelik bildiğimiz sevdiğimiz pek çok marka Snapdragon X Elite tabanlı laptoplar piyasaya sürecek. Arm tabanlı olduğu için hem daha ince laptoplar yapmak hem fansız çalışan laptoplar yapmak hem de az ısınan ve günlerde çalışabilen laptoplar yapmak da pek hala mümkün olacak. Gerçekten heyecan vereceğim. Ancak durun bir dakika. Belki bu oranda bu seviyede olmasa bile bir başka heyecan verici gelişme yaşandı. Ne güzel ki Qualcomm'un yeni işlemcisini test etme. Evet Qualcomm'un sunmuş olduğu kontrollü bir ortamda belli koşullarda test etme şansı olsa bile bu fırsatı yakalamış oldum. Hatta belki de dünyada ilk defa bir kıyaslama videosu paylaşıyoruz şu anda. Bu hepimizin başarısı aslında. Çünkü sizlerin verdiği destekle Mobil Dünya Kongresi'ne gittim. Mobil Dünya Kongresi'ne gittiğimde de fuarı böyle gözlerim açık, radarlar açık incelerken Qualcomm'un bir köşede Snapdragon X Elite taban sistem koydu hatta kıyaslama imkanı tanıdığını gözlemledim. Ve beni yakından tanıyan anlayanların bileceği tahmin edeceği üzere bu fırsatı kaçırmadım dostlar. Evet Qualcomm çok detaylı test etme şansı sunmadı. Ancak sunmasa da kıyaslama yapacak bir sistemde olması ve bazı önemli uygulamalardaki sonuçların toplanması adına yaptığım çalışmayı kıymetli buluyorum. Dolayısıyla sizlerle de paylaşmak istedim zaten. Kıyaslamaya geçeceğim. Ancak geçmeden önce Snapdragon X Elite işlemcisinin teknik özelliklerinden bahsedeyim biraz daha. Snapdragon X Elite aslında bir işlemci ailesi, tek bir model değil. Qualcomm'un Orion adını verdiği ARM tabanlı özelleştirilmiş çekirdek tasarımını kullanıyor. Qualcomm tarafından geliştirilen laptop Snapdragon X Elite X1 800 işlemcisine sahipti. 12 çekirdekli. Evet yanlış duymadınız. 12 çekirdekli olan bu işlemci 3400 MHz'de çalışıyor. Ancak turbo ile 4000 MHz'e kadar çıkabiliyor. Ha atlamadan geçmeyelim. Bu işlemci Qualcomm'un amiral gemisi işlemci modeli değil. Bunun üzerine bir model daha gelecek. Muhtemelen frekansı da 4300 MHz'e kadar çıkabilecek. Ekran kartı olarak işlemci entegre olarak gelen Adreno grafik birimi var. DirectX 12 destekli olan grafik birimi 4.6 teraflop işlem gücü sunuyor ki bu değer teorik olarak aslında Intel'in yeni nesil Core Ultra adını verdiği işlemcilerdeki grafik birimiyle oldukça benzer. Qualcomm parladığı asıl alansa yapay zeka işlem gücü. Zira Snapdragon X7 işlemcilerde Hexagon NPU yani yapay zeka hızlandırma motoru bulunuyor. Ve platformun tamamını dikkate aldığımız takdirde yani tamam yük durumuna girebilirse eğer yapay zeka işlem gücü saniyede 75 trilyon hesaplamaya çıkabiliyor ki bu değer inanılmaz. Intel ve AMD'nin iki katı anlamına geliyor en iyi koşullarında. Intel ve AMD'nin en iyi koşullarında tabii ki. 4 nanometre üretim teknolojisiyle geliştirilen Snapdragon X Elite işlemciler, X86 taban Intel ve AMD işlemciler hatta Apple M3 serisiyle kıyaslandığı zaman benzer performansı daha düşük enerji kullanımıyla sunabiliyor ya da benzer güç kullanım seviyesinde daha yüksek performansa çıkabiliyor. Tabii bunları ben söylemiyorum. Bunlar Qualcomm iddiaları. Bu kısmı dikkate almakta fayda var. Neyse bunu bir kenara not edelim. Bu arada aynı akıllı telefonlarda olduğu gibi, aynı akıllı telefonlardaki Snapdragon 8 geniş 3 işlemcisinde olduğu gibi Snapdragon X Elite işlemci işlemciler Wi-Fi 7 de desteği de getiriyor. Bunlar PC dünyasında ilk defa göreceğimiz bir takım özellikler olacak. Evet, tüm bu detaylardan sonra gelelim heyecanlı kısmına. Yani test sonuçlarına. Öncelikle teste katılan iki laptop da Qualcomm tarafından sağlanan cihazlar. Kırmızı renkli laptop Snapdragon X Elite 800 işlemcisine sahip olan. Yani aslında Qualcomm tarafından geliştirilen bir test laptopu. Windows 11 Enterprise'ın 25947 yapı numaralı ön izleme sürümüne sahip. Bunu özellikle söylüyorum. Zira Windows işletim sisteminin ARM uyumluluğundan sürücü desteğine kadar her şey kritik öneme sahip. Çünkü ilk defa bu denli güçlü bir ARM işlemci Windows dünyasına geliyor. Dolayısıyla yazılım uyumluluğu önemli. Yani bu laptopla kullanılan yazılım bakıldığı zaman da Windows 11 Enterprise'ın 25947 yapı numaralı bir ön izleme sürümüydü. Yani piyasaya çıkmış olgun bir sürüm değildi. Bunu unutmayalım lütfen. Tabi bazılarınız ne var ki diye sorabilirsiniz onu da şöyle izah edebilirim dostlar. Sonucunda ön izleme sürümü olduğu için Windows 12 olarak konuşulan ancak Windows 11 24H2 olarak çıkması beklenen ağır ve yapay zeka odaklı büyük Windows güncellemesi Qualcomm'da yine sonuçları etkileyebilir. Ancak bu laptopta henüz o güncelleme sürümü bulunmuyordu. Dolayısıyla aslında zamanla ilerleyen aylarda daha yeni ve daha optimize yazılımlarla birlikte Qualcomm'un sonuçları iyileşebilir artış gösterebilir. İşte bu yüzden yazılımın sürüm kodu yapı numarası önemli. Karşısındaki sistem ise yenisi bir premium laptop, bir ultrabook. Intel'in Core Ultra 7 155H işlemcisine sahip olan ve 32 GB RAM ile çalışan bir ultrabook bu. Yazılımla bakıldığı zaman ise Windows 11 Pro'nun 23H2 sürümüyle çalışıyor. 16 çekirdek ve 22 izlek desteğine sahip olan işlemci 4800 MHz'e kadar çıkabiliyor. Ancak o hıza çıkmak için standart TDP değeri olan 28 W'ın çok daha üzerinde enerji kullanması gerekiyor. Burada tam da bu noktada bir detay kritik. Qualcomm çalışanlarının söylediği kadarıyla test işletim sistemindeki Snapdragon X Elite işlemci 28 Watt. 28 Watt'lı TDP ile çalışıyor. Yani Core Ultra 7 155 h işlemcisiyle kıyaslandığı zaman aslında yük altındayken daha az çekirdeğe, daha düşük frekansa, daha düşük güç kullanımına ve şimdilik daha az optimize bir yazılıma sahip. Qualcomm adına en güçlü tablo yapay zekada görünüyor. Zira 3D Mark ve PC Mark'ı yapan ekibin geliştirdiği prosyon test uygulamasının yapay zeka testinde Qualcomm kendi yapay zeka modeli ile Intel Open Vino'dan 4 kat civarında. Bakın altını çiziyorum. 4 kat civarında daha yüksek yapay zeka skoru alabiliyor. Ortak standart olarak Microsoft Direct şimdilik kullanılmıyor. Zira her platform aynı seviyede optimize değil. En azından şimdilik. Qualcomm uzun yıllardır yapay zeka hızlandırma motorlarını geliştiriyor ve akıllı telefonlarda kullanıyordu zaten. İşte buradaki tecrübesi muazzam. Bu PC dünyasına da yansıyor. Windows 11'e gelecek yapay zeka odaklı copilot özelliği birlikte en büyük faydayı, en büyük avantajı Snapdragon x sağlayabilir gibi görünüyor. Bu gerçekten önemli. Qualcomm'un kıyaslama için kullandığı 3 farklı test paketi var. Bunlar 7 zip ile dosya sıkıştırma performansı, Visual Studio ile kod derleme performansı ve 3D Mark ile grafik performansı. Hem 7zip hem de Visual Studio'daki sonuçlar süre cinsinden. Yani düşük değer daha yüksek performans anlamına geliyor. Bunu unutmayın lütfen. 7zip ya da 7zip artık nasıl tevapviz ediyorsanız dosya sıkıştırma testine bakıldığı zaman Snapdragon X7 22 saniyede tamamlıyor. Yani daha düşük hız ve daha düşük çekirdek sayısına rağmen 28 wattlık Snapdragon X7 rakibinden %5 daha yüksek sonuç almış. Daha iyi sonuç almış. Yazılımla uğraşanlar yani uygulama geliştirenler açısından Visual Studio performansı önemli. Snapdragon X Elite 37 saniyede kod derlemesini tamamlarken Core Ultra 7 155 Hz'dan %45 civarında daha hızlı olduğu görülüyor. Ha bu arada unutmamak gerekiyor ki Qualcomm kullandığı bellekler muhtemelen 8533 MHz'de çalışıyor. 8533 MHz. Elbette mucize yaratmaz belki ama performansı bir miktar olumlu katkısı olacaktır. Çünkü Core Ultra 7 tabanlı sistemde muhtemelen ya da en iyi ihtimalle 7500 MHz'de çalışan bir bellek bulunuyor. 3 dmark ile yapılan grafik testinde ise kafa kafaya bir tablo ortaya çıktı. Snapdragon X Elite 39 FPS, Core Ultra 7 155 Hz ise 38.5 5 FPS elde etti. Öte yandan üretken yapay zeka, özellikle OpenAI ile birlikte hayatımıza iyi iyiye girmeye başlayan üretken yapay zeka tabii ki önemli. Bu noktada yapılan kıyaslama testi de bence ilginçti. Aydaki köpek, evet yanlış duymadınız. Aydaki köpek yazarak görüntü oluşturulması istendiği zaman Snapdragon X seri hem çok daha hızlı, kısa sürede hem de çok daha isabetli bir görüntü oluşturabiliyordu. Kullandığı data seti muhtemelen daha verimli olabilir. Buna ek olarak içerik üreticileri açısından video düzenleme başarımı da önemli. Gördüğüm kadarıyla Snapdragon X Elite akıcı bir editing yani video düzenleme kurgulama deneyimi sunacak. Aynı MacBook'larda, M1, M2 ya da M3 tabanlı MacBook'larda olduğu gibi Snapdragon tabanlı Windows laptoplarda da örneğin bataryadan çalışırken tüm gücü, tüm işlemci performansını kullanabilecek miyiz? Qualcomm tarafı çipin buna hazır olduğunu söylüyor ancak güç yönetim planlaması Windows'un kontrolünde olduğu için Microsoft'un buna uyum sağlaması ve gerekli düzenlemeleri yapması gerekiyor. Artık laptoplar çıktığı zaman göreceğiz. Umarım Microsoft bu konuya da el atar. Çünkü bu sistemlerin en büyük avantajlarından birisi çok uzun batarya performans sunabilmesi. Dolayısıyla prizden uzakta da etkin ve efektif bir şekilde çalışabilmesi. O yüzden Windows'un tüm gücü batarya modunda kullandırabilmesi şart gibi görünüyor. Evet kesin kanaat getirmek için şimdilik biraz erken. Çünkü Microsoft tarafında gerek Windows gerekse de uygulamaların Snapdragon X Elite ve ARM mimarisi için optimizasyon çalışmaları devam ediyor. Ancak daha az çekirdek, daha düşük çalışma frekansı ve toplamda daha az enerji kullanımıyla üstelik daha az ısınarak Snapdragon X Elite'in karşı rakibe karşı. Core Ultra 7 155 aşı işlemcisine karşı bu denli başarımı sunması gerçekten heyecan verici. Üstelik oyun daha yeni başlıyor. Kesin olan şu ki artık daha verimli işlemcilere ve en azından son kullanıcılar açısından daha verimli, daha hafif işletim sistemlerine ihtiyaç var. Yaşlanmış uygulamalar ya da eski cihazlara destek çerçevesinde büyüyen bagaj ve buna bağlı olarak da düşen performans ve hantallık artık yeni işletim sistemlerinde de olmamalı gerek kanaatindeyim. Çünkü bu yenisi donanımlarda bile yavaşlamaya seviyet verebiliyor. Arzulanan performans seviyesinin altında kalmasına neden olabiliyor tabii ki. Günün gereksinimleri belli aslında. En azından son kullanıcılar açısından. Oyun, içerik üretimi ve yapay zeka ana öncelik. E dolayısıyla bunlarla örülmüş daha hafif, daha modern, daha verimli, daha etkili bir Windows işletim sistemi versiyonu bence yeni nesil cihazlar açısından mutlaka hazır edilmeli. İşte bu olursa yeni nesil işlemcilerle birlikte Apple'ın Mac hamlesine karşı bence çok daha güçlü yanıtlar da verilebilir. Bakalım bekleyip göreceğiz artık. Microsoft'un da illaki bazı planları vardır. Çünkü Qualcomm'la başlayan ARM işlemci serüvenine 2025'te başka markalarda katılacak. Üstelik o markalar arasında AMD ve Nvidia gibi çok güçlü oyuncular olacak Yani gelecek, çok hızlı gelecek. Oyun yeni başlıyor. Evet tüm bu detaylardan sonra artık videomuzun sonuna doğru gelirken biraz teknik, biraz uzun. Kimleriniz için anlaması ilk etapta biraz zor bir video olmuş olabilir. Ama bilgisayar dünyası bir devrim yaşıyor. Apple'ın başlattığı bu devrim artarak devam edecek gibi görünüyor. Bu çerçevede umarım bu video hoşunuza gitmiş, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz katkı sağlamak adına videoyu beğenebilir, yorumlarda destek olabilir. Abone değilseniz abone olarak Bağımsız Gençlik serüvenimde benle beraber yürüyebilir, bana destek sağlayabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram TikTok'ta Erdi bir Ya da FX57 e yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. alabilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.